Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu güzeller güzeli Sinem Ünsal'ın bugünden yepyeni set paylaşımlarını getirdim. Sinem Ünsal Uzak Şehir setinden e, küçük partneri Kuzey Gezer'le birlikte eğlenceli ve renkli paylaşımlar yaptı. İşte setten birbirinden yeni paylaşım yapan oyuncu Sinem Ünsal'ın e, kamera arkasında hazırlık görüntülerini de paylaştığı anlardan muhteşem görüntüler geldi. İşte ekipten e, makyajı, makyajı ile birle, birlikte e, eğlenceli bir karede paylaşan güzel oyuncumuzdan yepyeni görüntüleri, kamera arkası set paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. Uzak Şehir setinin bugünkü çekimlerinden yeni paylaşımlar yapan oyuncumuz birbirinden güzel pozlarını da Instagram sayfasından yayınladı. İşte kamera arkası paylaşımları ve muhteşem pozlarını sizler için takdim ediyorum. Sizler de güzeller güzel oyuncumuzun yepyeni set paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini ve birbirinden güzel özel paylaşımlarını kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için anında yeni görüntüler, yeni haber ve bilgilerini getirmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.